Merhaba YouTube severler, Valhalla'nın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Family Matters görevini alacağız. Kendi yerleşkemizdeki yan görevlerimize, mini gameslerimize tekrar göz atacağız. Onları biraz izleyeceğiz. Neler yapılıyor? İşte dövmeler, skill'ler, bunlar neler? Bunlara biraz göz atacağız. Hadi hep birlikte hemen başlayalım. Skill'lerimizi verelim. Bu ne? Stomp. Buna vermişiz zaten. Reset. Stun. Ver dayı. Şu. Ha, veremedik. Tamam. Şunu şöyle çıkarım biraz. Sonra aa, bu da iyiymiş.
Eivor, looking rough you are. Welcome home.
Questlerimizi bu Family Matters. Bundan bir gidelim bakalım. Family Matters.
Eivor, did you bring us any treasure?
Kanka merhaba.
I returned with a boat and a full crew.
Hazine yok. Hazine yok.
That is worth more than silver.
Ha.
That
Caught anything?
Vay koçum benim be.
Not today. The fish aren't biting.
Diyor ki kuruvumu kurtardım, altından daha önemli diyor.
Too many passing boats churning the water.
I lack the patience for pole fishing. I would have better luck with my bow.
Shooting fish with a bow.
Evet.
That could work.
doesn't count. You need silver and
Kanka vururuz biz. Okla balık vururum falan diye artistik yaptı da.
Hello, Eivor.
Vurabiliyoruz mu hakikaten? Bu kim?
Is there no one who will go around with me?
All right, Tekla. I'll outdrink you. Hey, Tekla. What is brewing?
Alvis tells me this brew is too strong. Think you can handle a few rounds?
İçeriz biz. Tamam, I will match. Bir maç yapacağız ama. Aha, içmece mi? Hadi iç. Sarhoş olmacasına. He.
Ah! Brewmonger!
Bir daha. Devam. İç. Oğlum dur.
Asiktir. İç iç çabuk çabuk çabuk. Ha. You lost mu?
I could outdrink every one of you.
Amına koyayım, kaybettik ya.
Don't feel bad.
Kanka anlayamadım ama daha ilk yapışımız.
Most of these backgrounds would have pissed themselves or passed by now.
Kanka kafamız kıyak oldu.
Is there no one who will go around with me?
Yuhuu.
All right, Tekla. I'll outdrink you.
Kanka bir daha. Oğlum dur, nasıl içiyorsun?
Hey, Tekla.
Out
Kanka dur, bir daha bir maç yapalım gel. Kanka kadına yenilir mi oğlum? Ben şimdi öğrendim olayı. Bir de WASD de kullandırıyor dayı.
You are a bit green, friend.
Devam.
horns with me?
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Don't hurl into the barrel, okay?
Bir daha. İç. Yavrum benim. Devam.
Like Odin, mead is my lifeblood.
Kanka öğrenmemiz lazım. İlkinde kaybedebiliriz.
That was well drunk.
Kanka görüşürüz.
Well done.
İçmeyi öğrenin de gelin.
Well drunk done.
İçmeyi sizden öğrenecek değiliz. Merhaba dayı. Senden de bir etkileşime geçelim.
Well, look who it is.
Merhaba.
Practicing your wordplay, Alvis.
Ah, Eivor.
Herkesi salça oluyorum.
<laughs> How about another lesson then?
You taught me the art.
A quick flight, right here, right now. What do you say?
Tamam amına koyayım.
Let's try flyting.
Let's try flyting.
I always put a few coins down as a wager. Most of those who enjoy flyting have an equal fondness for betting. But today we'll abstain. Let me begin.
Tamam.
I'm ready.
<clears throat> Başla.
In flyting, it's key to match cadence and rhyme. It's as much about sound as it is about time. So be careful in choosing the words that you say.
Tamam. No words you say. Şiir yarışması gibi bir şey bu.
With your teaching, I'm sure my next challenger I will slay.
No. The rhyme is good, but too many words upsets the rhythm. Now, let us examine meaning.
Tamam, bir daha söyle.
<clears throat> In flyting, you'll need to be cutting and keen. It's about wielding wit more than venting your spleen. If I tell you you're foolish and stupid and dull...
Then nothing on the sun, spirit your face. Kanka İngilizcemiz yetmiyor ki. Şu.
Then I will spit in your face and I will bash in your skull.
Not bad, not bad. The rhyme is there, the sound is good, but consider that I said you were silly and you told me you would kill me.
Kanka gene yapamadık ya.
At times, it might be best to remain on theme. Something to consider. Last one. So go then and conquer the world with your wit. Go be clever, be quick, show your spirit and grit. I look eagerly forward to seeing how you fare.
I will flight you with flourish and best you with flair.
Perfect, yes! <laughs> You could destroy me with such a line. There's still much for you to learn about flyting, but I'm confident you'll pick it up.
Tabii canım, öğreniriz dayı yani.
Happy to help you learn if you'd like to come back again.
İnancım var diyor Ahmet yani.
Perhaps I will. Thank you, Alvis.
Thank you dayı. Görüşürüz. Karizma. Karizma kastık dayı. Dur. Karizmamızı kastık. Şuradan şöyle hoppa. Amına koyayım dur. Hoppa. Çık. Her yerde bir şey var da biz bir göreve gidelim bakalım.
Eivor Wolf-Kissed, welcome back.
Wolf Kiss. Kurt öpücüğü.
Gunnar, I have something here you might like to see.
Yok. Kurt tarafından öpülen. Öyle bir şey anlamadım.
Thunderclap of Thor!
Kurt öpmüş.
Is that your father's axe?
<laughs> Lakabımız o.
I have not seen this beauty since, well, for some time.
Ahmet kurt öpmüş. Biraz oynayayım da gece oynarız dayı.
I forged this weapon long ago. Still looks good. One of my finest, I think.
It has a blunted blade, but it swings well. Can you sharpen it?
I can give it a better edge and reinforce the handle. And as luck would have it, I have one ingot left for the job.
Are you sure?
The fates have willed it so. But in future, bring your own metal ingots. I cannot forge them from empty air.
Ha iyi tamam. Altınları buna getirip Şey yapabiliyoruz. O enchant yapıyoruz. Blacksmith'te enchant yapıyoruz. Rune de koyabiliyoruz. Increase after the. Ama yok başka bir şeyimiz. Tamam. Yeter bu kadar.
That should do it. Anything else?
Başka bir şey yok dayı. Altınımız yok. Olduğu zaman yapacağız. Let me see bakalım neler şey yapabiliyorsun. Ha. Raven Claw Bracer. Tamam. Bunlar bizim sabit kıyafetlerimiz herhalde. Şu kafalık. Buna mı yapsak? Bu ne yapıyor? Botlar. Kalkana bir şey yapmam birader. Kalkan dandik. Kullanmıyorum zaten. Buna 3 istiyor ya. Buna da 3 istiyor. Şuna bir tane yapabilirim. Gövdeliği arttırabilirim. Raven Clan Set'ten 4 parça var. Bende benim kafalık yok amına koyayım. Kafalığım nerede benim? Increase armor to lower sense. Tamam. Hadi bunu yapalım. Altın buluruz nasıl olsa. Ha. Tamam kanka, onu da yaptık. Başka da altınımız yok.
Do you need anything else?
Yok kanka.
That's all for now.
Tamam, ben iyiyim birader.
Return any time.
Görüşürüz. Bizim başka bir şeyimiz var mı dayı? Ha dur. Çift kılıç bu ne? Ha yenilendi diyor. Ha bak burada şeyimiz var. Bu ne? Broken armor. Oo, çiviler bilmem neler bir şeyler aldık. Okum 20 tane var. Altınım yok. Karbon ingot. Bayağı kasacağız dayı. Runes, enchants, gear, allow to use slot runes. Tamam. Biliyoruz onu, anladık onu. Tamam. Şuralara koyabiliyorsun da. Rune.
Bir şeyler yapabiliyorsun böyle. Rune. Empty. Ama rune'umuz yok hiç. Kılıç için var mı? Rune. Aha var. Kanka soket değil. Tamam. Unsocket yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz abi. Çok güzel. Soketimizi de yaptık. The clan happy to see you return. Tamam. Geliyoruz dayı. Dünyayı bir keşfedelim. Hemen gelemiyoruz öyle, dur.
Hi. Can you point me to some good hunting grounds?
Kanka ne yapalım ya işte.
I could, but I don't want every Ironfoot with a bow scaring away the game.
Viking olarak yapmamız gerekenleri yapıyoruz.
Bring me 3 deer antlers to prove your skills, and I might.
Teşekkür ederim.
A worthy challenge.
Çünkü bir Viking olduğum için bir şeyler alıp duruyoruz da görev alıp duruyoruz da. Aa, şuradan ipten yürürüm ben. Hoppa. Burada ne var? Şunları hep bir gezelim.
Svein, have you designed any new tattoos?
Oo, tattoo.
A few worth looking.
Çok severim. Show me your tattoos.
Let me have a look.
Go ahead.
Kanka bir tattoo yaptırırız artık. Chest. Kanka şöyle bir dövme. Oo, bu güzelmiş. Şunu yaptıralım. Kanka sakallar iyi. Tam daha uzun sakal var mı? Ben böyle severim. Ben böyle yapacağım için kendi sakallarıma benzer. Şu benim sakallara daha çok benziyor aslında. Ben böyle yapacağım ya. Şu da çokmuş. Bu kadar değil. Şu benim sakallarıma benziyor. Şu benim sakallarımın aynısı. Olaf içeride. O sırtımıza bir yılan dövmesi gider. Armımıza ve şundan yaptıralım. Left armımıza da bundan yaptıralım. Göğüse yaptırdık zaten. Kafaya, gözlere. Şunu mu yaptırsak? Aa, bu güzel aslında. Bir tane şundan. Ya da bu iyi bu. O kalsın.
Good. Need anything else?
Kanka yok başka bir şey. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
See you later, Svein.
Sure.
Olaf yukarıda yatıyor. Şimdi başka ne kim kaldı? Şu aşağıda birileri kaldı. Onları da... Ha, collect. Ha, şöyle bir canımızı dolduralım dayı ya.
Ha. Canımızı dolduralım. Ha.
Góðan daginn.
Şimdi bu ne?
Can I interest you in a game of Orlog?
Zar da atalım be. Fal mı bakacaksın?
I do miss the rattling of bone. Orlog, a game of skill or luck. <laughs> How about a game?
Tabi tabi oynayalım.
Let's do this then. All right then. Let us begin.
Güzel.
Gott að við mætkum.
At bakalım.
Þorri muni hafa orðið.
Ne yapıyoruz? Ha. The roll head. Kanka head dedik, kazandık. Tamam. Roll pass. Tamam. Zarları at. Damage. Block. Yeniyorum mu? Yemiyor muyum? Anlamadım ki. Böyle bir oyun ben bilmiyorum ki. Tabii player. Oo. Adam kazandı galiba. Kanka hep o kazandı. Ha ben kazandım. <laughs> Bilmeden kazandım. Tamam, balta falan gelmesi lazım herhalde bize. Çok sayıdan. Select, savunma, blok. Tamam. Evet. Şimdi anladım ben. Şunları. Evet. Blok. Saldırı. Tamam. Mert hoş geldin kardeşim. Saldırın oğlum.
God forward to use or skip. Kullanalım. Ne olacak? Görelim. Oklarla hep vurdu. Blok. Tamam. Ben bir tane vurdum. Ben bir tane kazandım. O bir tane aldı. Ben de bir tane aldım. Şu an iyiyiz herhalde. Tamam. Benim şeyim daha az ama. Bu ne? Blok diyor. Tamam. Şundan bir tane alalım abi. Şundan bir tane alalım. Şu. Bir tane saldır. Tamam, böyleyim abi.
This will do.
Aa, bizimkine karşılık ne çıkartıyor? Saldır, tamam. Oo, ona 4 tane saldırı geldi lan. Bir daha mı attı? <clears throat> Yok, devam. Aynen, evet, ben de bunu yapmaya çalışıyordum. Ama benden daha önde blokladık. Evet, oldu. Mert iyiyim vallahi, ne yapayım? Oynuyorum, oyunun değişik şeyleri var. Onlara bakıyorum. Böyle questleri falan filan var. Onlara bakıyorum. Şey hakkında ne mi diyorum? Suudi Arabistan yemeyecekmiş. <laughs> Kanka yemesinler yani. Bok yesinler zaten. Onlar ne anlar oğlum zaten. Yemesinler yani. Bu hangi oyun? Bu Assassin's Creed Valhalla. Altta yazdığı gibi. Kanka God Favor Face. Tamam, kullanıyoruz. Tamam. İki tanesini kırdık. Bir tanesini şey yaptı. Kanka o önde ama ya. Şu an o önde yani. Kaybediyoruz. Aa, geçtim. Bu oyun böyle değil canım. Ben şu anda quest gibi böyle açık dünya olduğu için orada böyle bir şeyler var. Onlara bakıyorum hani neler var diye.
Onlara inceliyorum yani. Bakıyorum. Ok bana gelmedi. O kötü oldu. Ben o da bir ok. Tamam, bir tane bunu aldık. Ben de bir ok alsam iyi aslında. O iki tane oku var. Çok kötü oldu.
Interesting.
Bana da bir tane ok. Evet. Tamam. O daha iyi galiba ya. Benim God hiç kullanılmadı. Aynen, çok güzel. Engelledik. Of, gitti yalnız.
Yeah, this game is as good as over.
Oo. Kanka bende 3 tane kaldı. Onda 4 tane kaldı. Şimdi birazdan bitiyor. Doğramaya geçeceğiz kanka. Ayıpsın. Şimdi doğruyorum yani. Şimdi kesinlikle doğruyorum. Koy abi şunları. Ben yavaş yavaş gideceğim. Saldırı koydum bana da direkt. At bir daha onu. Heh. İki saldırı, iki şey yaptık. Kanka savunma lazım bana. Uf. Savunma. Evet, çok güzel geldi. Güzel geldi. Bir tane kaybedeceğim. İki tane saldıracağım. Yo, iki kaybedeceğim. God da kullanalım. Oy. Kanka yenildik.
Could have been anyone's game.
Are you going to walk away now with your head hung in defeat?
Güzel oyun yalnız. Bir şey söyleyeyim mi?
Let us play it.
Sevdim yani.
That is enough Orlog for now.
Normalde ben sevmem böyle oyun içi şeyleri. Ama güzelmiş bu. Quest'imize geri dönebiliriz. Bir şey, haritadaki bütün her şeye baktım galiba. Bir tek şurada biri var. Şuna da gideyim bakayım. Neymiş ne değilmiş abi. Aynen orada. Bir de ona gideyim bakayım. Kanka baltayla ne adamlar doğradım. Siz neredeydiniz ya? Oho. Fena doğradım. Aslında YouTube için de bir kapanış yapmam lazımdı da yapmadım.
Toby, trading a needle for an arrow, I see.
Eivor, can you teach me the art of archery?
Tabi tabi.
I would be happy to. See how I'm standing. Plant your feet in the ground, no wider than your shoulders. Breathe in as you draw the arrow back. Look at the point you want to hit.
And
Now imagine the arrow passing straight through it and far beyond. Breathe out, then release.
anladın mı? Ok atmayı öğretiyorum karıya.
Kanka bu çalışma yeriymiş de şuradan oklarımızı alalım.
Where are you going?
Alabiliyor muyuz?
Come back.
Kanka oklarımı alacağım, dur.
Where are you going? Come back.
Kanka öğrenmedim mi amına koyayım hala?
Oh, you've come back.
Evet. Tamam. Ha, şunu da vuracağız, pardon.
Thank you, Eivor. Now, I have something for you.
Ver bakalım bana ne vereceksin?
See, all in the eye.
Thank you, Eivor. As a gift, I could design a new tattoo for you. Something to decorate your scar.
Tamam.
A kind offer.
Oh, I did not mean to offend. In any case, I do have a tattoo for you.
Ver, tatu yaparız. Tatu yaparız.
Survey the area, Sunan.
Ha bak, tatu yerimiz orası. Burası orası. Tamam. Evet arkadaşlar, 3. bölümün sonuna geldik. Bu bölümde çok fazla ana göreve odaklanamadım. Yan görevler, kendi yerleşkemizdeki yan görevlere odaklandım. Çünkü onları merak ediyordum. Oyunu neler, yani bunlar neler, mini gamesler neler yapmışlar. Çeşitli şeyler de kazandırıyor bu yan görevler. Bunları da yapmanızı tavsiye ediyorum ana görevin yanında. Çünkü oyunda bayağı bir yan görev var. Bunu unutmayın. Oradan çeşitli itemlar, silah, zırh gibi şeyler çıkacak. Skill'li ağacımızı gördük. Skill ağacımızda 2-3 tane daha zırhın olduğunu gördük. Bunu büyük ihtimal yan görevlerden alacağız. O yüzden yan görevlere mutlaka önem verin. MMORPG oyunlarında yan görevler bence benim açımdan çok önemlidir. Onların hepsini bitirmeye odaklı oynamayı seviyorum. Tabii sizin için biraz da ana görevi de devam ettirmem gerekiyor. O takıntılı halimi göstermemeye çalışıyorum size. Üçüncü bölüm böyleydi. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Canlı yayın linkimi de aşağıya bırakıyorum. Oyunları canlı izlemek isterseniz hepinizi canlı yayınlarıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın.